Şu halime bak. Oğlumun evinde sığıntı gibi kaldım.
Yani Suzan Hanımcığım havuz başında pilates yapıyoruz, böyle sığıntılık mı olurmuş? Hem siz şükredin bizi evde aldıklarına. O sözleşmeyle kapı önüne de koyabilirlerdi.
Bana bak, orada burada sözleşme deyip durma ha. Vallahi rezil olurum eşe dosta.
Ay yok canım, biz burada baş başa pilates yapıyoruz diye şey yaptım.
Ayrıca ben evimi satıp oğlumun borçlarını ödedim. Tabii burada kalacağım.
Ama ben aslında Asya'ya daha çok üzülüyorum. Sonuçta kız kaynanasıyla aynı evde kalacak.
Yazıklar olsun sana Hediye. Bir de kaynana yaptın beni.
Ama yani niye teknik olarak öyle olmuyor mu Suzan Hanımcığım?
Ay aman tamam tamam. Sus, pilatesine devam et. Bir sözleşme dersin, bir kaynana dersin. Ay bütün içimi olumsuzlukla doldurdun. Aman kendin yap pilatesini. Yararı da kalmadı ki bu pilatesin şimdi bana.
Ee?
Ay.
Dördüncü bölüme yeni bir karakter giriyormuş. Bayağı yoğun deneme çekimleri yapıyormuşsunuz falan. He?
Canım siz neden hep ailecek sürekli böyle yüksek bölüm? Biraz sakin. Evet.
Ee, beni düşünmez misiniz?
Sen şaka mısın? Bu karakter tutarsa Asya'nın rakibi olacak.
Evet, tamam işte. Ben yaparım, güveniyorum kendime.
İsim biri olacak canım.
Bana söz vermiştiniz ama.
Öyle mi? Hatırlamıyorum.
Aa, nasıl hatırlamazsın ya? Arabayla bizim evin önüne gelmiştiniz Suzan Hanım'la. Böyle gayet kısık sesle konuşmuştuk. Hı? Bak eğer hatırlamazsan.
Hı, hatırlamazsam ne yapacaksın? Kardeşini alıp diziden mi götüreceksin? Bak buralardasın işte. Sen otur kalk. Tamam mı? Bana dua et. Şansını da zorlama. Tehdit ediyor.
Heh, bak bu çok iyi işte, cici sade. Olur bu, bunu giyeyim okey. Tamam o iyi, güzel ama bak şu elbiseye bak. Bu, bu günlük normal, iyi, hoş ama yani başka bir şey bu. Kendisinden konuşturan bir elbise. Şimdi böyle günlerde biraz konuşturan elbise giymek gerekir. Bak omuzları açık, saçların dökülecek omuzlarına. He. Aman şunu giyeyim gitsin işte, boş ver ya.
Şey abla,
Hı.
Sence Selin nasıl biri?
Nereden çıktı şimdi?
Hiç öyle. Sordum ya öylesin.
Vallahi bence sinsinin teki.
Ya.
Hı, öyle başarılı yapımcı ayaklarında dolaşıyor ama babası kurmuş işi, o şovunu yapıyor. Bir alttan anladığı yok. Ben söyleyeyim sana, haksız mıyım?
Şey peki sence şey var mıdır erkek arkadaşı sevgisi falan?
Yani şimdi basında falan öyle bir şey ben... Bir dakika. Sen sormazdın böyle şeyler, hayırdır?
Öylesine sordum hiç. <laughs> Yani öyle aklıma geldi birden. Sorayım dedim.
Sen bir bak bana. Bak gözlerime bak. Kız sen bu Selin'i mi kıskanıyorsun?
Aa, aa, yok artık. Ne alakası? Aa, tamam hadi giyinelim.
Şşş. Kesin kıskanıyorsun. Ben kardeşimi tanımaz mıyım?
Ay sana da bir şey söylenmiyor yani. Tamam ya abartma, öylesine sordum işte.
Yemezler. Söyle bakayım ne oldu? Sen bir şeyden kıl kapmışsın. Söyle bana.
Şey, oteldeki kız Selin'miş.
Vay fingirdek!
Çüş, o kadar da değil yani.
Görüyor musun sen? O asil ayaklarda dolaşıyor ortada, yaptığına bak. Tamam tamam şimdi sakin oluyoruz. Düşünelim. Emin misin önce? Kesin mi?
Tolga söyledi.
Ya ne? İtiraf mı etti bayağı yani?
Yok. Asansörde baygındı ya, sayıkladı ya.
Şimdi öncelikle bu olayı kimseye söylemiyoruz. Kimseye söylemedin değil mi?
Yok söylemedim. İlk defa şu an sana söylüyorum.
Aferin kız. Kız aferin, öğreniyorsun bu işleri. Eski Asya olacak, çoktan ortalığı ayağa kaldırmıştı. İyi iyi aferin.
Ya.
Şimdi sonuçta Tolga kimi seçti? Seni. Kazanan kim? Sensin. Ama Asya'cığım sen de böyle biraz kendini göstereceksin. Öyle geride durup izlemekle olmaz uzaktan, tamam mı? Selin mesela çok öyle yanında dolaşmaya başladığı zaman ne yapacaksın? Tolga'nın sahibi kimmiş göstereceksin. Heh.
Hadi giyinelim. Şu beyaz mıydı? Bence de bu daha güzel.
Evet be, aferin. Heh.
Hocam. Al eline sağlık. Çok güzel bir sene olacak. <laughs>
Bu dizide senin olman için çok uğraştım ama bugün anladım ki çok doğru bir şey yapmışım.
Sağ ol.
Sen iyi misin? Bugün çok korktum asansörde kaldığında.
Ben sen böyle yaptığın zaman daha çok korkuyorum. Bak güzel bir şey yapıyoruz. İş yapıyoruz. Lütfen bozma bunu. İş olarak kalsın, tamam?
Tamam, ben de zaten başka bir şey demedim.
Okey.
Zaten en iyi yaptığım şey beklemek. Ben beklerim.
Selin Hanım, bir dakika bakar mısınız?
Efendim?
Ee, teklifimi düşündünüz mü?
Ne teklifi?
Ee, hani dördüncü bölümde giren karakterle ilgili konuşmuştuk. Hatırladınız?
Canım ben bugün sana açık açık hayır dedim. Sen bunun nesini anlamıyorsun?
Aa, ama işte şöyle ki otelde Tolga'nın Asya ile değil de sizle olduğunu biliyorum ben.
Sen, sen ne saçmalıyorsun şu an? Ne saçmalıyorsun?
Ne istiyorsun? Kamera kayıtlarını mı çıkarayım? Hı? Ne dersin? Yapabilirim çünkü böyle bir şey. Hiç sorun değil benim için. Yarın bir de çok güzel bir reyting geliyormuş ya ki öyle olacak gibi zaten. Düşünsenize ya. Her şey çok iyi geliyorken bu haber bomba gibi. Oh eyvah.
Canım sen şu an ne yapmaya çalışıyorsun? Bak bilmiyorum ama bak.
Her şeyi yaparım. Öyle söyleyeyim yani. Kimin bilmesi gerekiyorsa söylerim. Asya mı? Baban mı? Bak hemen arkamda duruyor. Gerekirse basın. Hiç sorun değil. Ben o rolü istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> İyi eğlenceler.
Güzel kızım.
Hı.
Yarın sonuçları nasıl olur sence?
Yani ben bölümü çok beğendim. Bence iyi olur.
Niye somurtuyorsun sen kızım? Ha?
Somurtmuyorum ya, ben öyle dalmışım biraz.
Bana bak. Sen yoksa Tolga'dan mı hoşlanıyorsun ha?
Kim, kim ben? T- Tolga'dan hoşlanmak. Aa, saçmalama baba.
Ya ne bileyim kızım, sen istedin ikisi birlikte dizide oynasınlar diye. Şimdi birlikte çıkmaya başlayınca bakıyorum böyle senin enerjin düştü biraz sanki ha.
Aa yok artık ya. Hayır, sana öyle gelmiş. Yani Tolga Tuna ile benim ne işim olabilir?
Ha.
Bizim aramızda bir şey olabilir mi? Aşk olsun.
Çok güzel ya. İşte benim aradığım cevap bu zaten. Harikasın bak, sen çok güzel bir iş çıkardın.
Hı.
Bunun devamını bekliyorum senden. Bir iki seneye kalmazsan zaten beni emekli edersin ha. Ha? Bu güzel kızım benim. Hmm. <laughs>